Mehmetcan. En sevdiğin hayvan? Zombi. Zombi mi? Zombi ne ya? Arkadaş zombi hayvan değil ki, zombi hayali bir yaratık. Zombi. Bayağı genel kültür sıfır ya çocukta. En sevdiğin çizgi film? Hulk. Hulk. Hulk mu?
Toprak?
Feride. Hayatım senin ne işin var bu saatte evde?
Sen ne yapıyorsun asıl? Büşra'nın eşyalarını karıştırmıyorsun herhalde.
Yok ya, burada bir kitap bulmuştum da onu yerine koyuyorum.
Ne kitabıymış o? Ver bakayım. Ver, ver bakayım bana o kitabı. Sana inanmıyorum Toprak. Sana gerçekten inanmıyorum Toprak. Sen Büşra'nın anket defterini mi okuyorsun?
Feride mecburdum. Mecburdum hayatım. Benim kızım kiminle yemeğe çıkacak ben onu öğrenmek zorundayım sonuçta. Ben bir babayım, kız babasıyım ya. Ayrıca çok isabetli bir şey oldu biliyor musun? Çok da iyi oldu, pek de iyi oldu. Çocuk şiddet yanlısı olabilir, sana söyleyeyim.
<gasps> Nasıl yani?
Evet. Evet. Bak bu çocuk. Bak söyleyeceğim şimdi sana. Zombi ve Hulk hayranı.
Ne diyorsun Toprak?
Evet. Zombi ve Hulk hayranı. Feride ikisi de canavar. Canavarlar.
<laughs> Toprak şu haline bak, ne yapıyorsun? Ay çok komiksin. Bütün çocuklar zaten şimdi bunları izliyor. <laughs> Koy şunu hadi yerine. Bir daha sakın böyle şeyler yapma rica ediyorum. Çok ayıp bak, Allah iyiliğini versin senin ya. Hadi.
Gözümün içine baka baka gitti adam ya. Hayat ne tuhaf değil mi? Sanki her şey pamuk ipliğine bağlı gibi.
Evet öyle. İnsan başına neler geleceğini tahmin edemiyor. Gerçi bilsek ne olur ki? Kendi canımızı feda etmek istesek bile engel olamıyoruz.
Kader, ne oluyor?
Bak, kendinize çok iyi bakacaksınız, tamam mı? Öyle kazalara, kötü insanlara karşı lütfen dikkatli olun. Çünkü ben dayanamam.
Sizden birine bir şey olmasına dayanamam artık.
Tamam, tamam. Tamam, sakin ol. Sakin ol, tamam mı? Bak biz iyiyiz, birlikteyiz, yaşıyoruz. Bize bir şey olmayacak. Sen sakin ol, tamam mı?
Tamam. Cemre, bak sen de Serkan'a çok iyi bak, tamam mı? Madem öyle kansız falan vitamin alsın, bol bol yemek yesin.
Tamam, alıyor zaten.
Sen iyi bakarsın ona, iyileştirirsin.
İyi bakacağım ben. Kurtulacak Serkan. Kurtulacak mı? Yani toparlayacak demek istedim.
Kader, bak sana söz veriyorum seksen yaşımıza kadar yaşayacağız. seksen yaşımızda da birbirimize tutunarak yürüyeceğiz. O yüzden hiç ayrılmayacağız, tamam mı?
Öyle olsun. Canlarım benim.